İyi güzel yapmışsın da. Bunları güzel kesmişsin de bunları niye yarmadın da böyle koydun tüm tüm?
Nereye yaracağım?
Şu küçükleri niye yarmadın?
Hala ben hızarım oturayım ya. Yaracağım biraz. Bunları yaptığıma şükret. Ben 10 günden beri bunlarla çalışıyorum.
Anne olmaz.
Git getir hızar motorunu çalıştırayım hadi şurada.
Anne böyle olmaz. Bunları da yaracaktın.
E onu da sen yar. Bomboş durana kadar.
Yok anne, böyle iş yapma olmaz yani. Böyle iş yapma olmaz.
Akıl veriyor musun?
Şunları tahrayla kesmeden yığmışsın. Onları oraya yığmışsın. Böyle iş mi yapılır anne?
Ne güzel akıl veriyorsunuz. Birazını da sen yap o zaman. Hadi getir, getir de yap bakayım. Benim yaptığım bu kadar.
Yok anne, sen hiç iş yaptım deme.
Dur lan sen de. Bu da dağıtmaya gelmiş anasının oğlu.
Ay.
Anası beğenmiyor, çocuk da şey yapıyor.
Anne böyle iş yaptım deme anne.
Dağıtıyor.
Yarım yamalak iş yapmışsın.
Ne yarım yamalak? Dur lan.
Böyle iş olmaz.
Dur lan. Ana bak hele bak. Anası beğenmez, danası da bozar.
Vallahi anne hiç beğenmedim. Puanım 0.
Getir hadi getir yarayım. Herkülüm ya. Herkülüm. İş beğenmiyorlar, bir de ekelik yapıyorlar bana. Ben ancak bu kadarlığını yapıyorum yorgun yorgun. İşinize bakın. Gidin de evinizde. Siz de hadi kesin odun. Hadi elini al da bir tane paltiye kes bak. Kesebileceğim, elin yakışacak mı? Al bir tane paltiye, elin yakışacak mı? Bak yaptığımı beğenmiyorlar. Ben 65 yaşına gelmişim. Böyle, bu kadar iş yapıyorum, onu da beğenmiyorlar. Alın elinizde yapın ben hadi bir palta malta yakışacak mı elinize? Hadi alın. Bir de ben şu kütüğü yaracağım. Hızar mı oldum ben? Motor mu oldum? Hı, hızar motoru bile ne kesmez bunu. Ellerinden iş gelmez, bir de iş beğenmiyorlar. Ben bu kadarlığını yapayım yeter.